Sağ ol be Ethem abi. Çiçekli tıraşlı derken bayağı masraf ettin benim için ha.
Lafım mı olur be beter? Dur bakalım. Şu karanfili de taktık mıydı şuraya rozet gibi?
Yaşa.
Çok güzel olacak. Artist kartpostalı gibi olur vallahi. <laughs> Kızı etkilemek için klark çekeceksin. Çek bakayım bir klark.
Nasıl oluyor mu abi?
Çok güzel. Fevkalade oldu. Bravo. Tebrik ederim. <laughs> Neredeydi kızın evi?
Şu ileride abi.
Hadi gidelim.
Gidelim abi.
Unutma. Kızı etkilemek için romantik laflar edeceksin. Öğrettiğim gibi.
Ayıp ettin abi. Romantik lafın kralı bende. Sezen Cumhurhanal gibi şakacağım abi. Resmen şakacağım.
Şakı bakayım göreyim.
Hanımefendi, güzelliğiniz tatlı bir sonbahar akşamı esen meltemler gibi yüreğimi adeta okşuyor. Nasıl abi?
Aynen Sezen. Yürü.
Yaşa abi.
Nerede senin kızın evi be? Çok yürüyeceğiz mi daha?
Geldik sayılır abi.
Ha, eyvah. Ben bu yokuşu inemem.
Ver elini bana abi. Ver. Bırak kendini abi.
Yavaş.
Merak etme sen.
Yavaş.
Gerisini merak.
Beter.
Bırak et kendini ya, bırak.
Kay, kayar.
Tamam abi. Tamam geldik abi.
Duramıyorum be.
Duvara çarptırırsın abi.
Al. Çok şükür durdum be. Nereye gidersin Beter?
Pembenin kapısını çalacağım abi.
Pembenin kapısını mı? Niye?
<laughs> Allah Allah, niyesi var mı abi? Pembeye bu çiçekleri verip ilanı aşk etmek için tabii ki.
Ne? Senin aşık olduğun kız pembe miydi yoksa?
Pembe tabii abi. Niye bu kadar şaşırıyorsun? Selim olacak hali yok ya.
Ulan sen benim aşık olduğum kadına nasıl ilanı aşk edersin? Hem de benim öğrettiğim laflarla.
E tamam abi, ne yapıyorsun ya? Kendine gel.
Benim aşık olduğum kadına nasıl çiçek alıp verirsin sen? Benim paramla.
Ah! Sen kendin aldın abi.
He?
Herif delirdi ya.
Benim pembem sana bakar mı hiç?
Nereden senin pemben oluyormuş ya?
Benim tabii senin olacak hali yok ya. Cebinde beş kuruşun yok, aşık olursun. Çulsuzun tekisin sen.
Ayıp oluyor Ethem abi. Ettiğin laflara dikkat et. Delikanlılık gururumuzu paspas olarak kullanıyorsun burada.
Bak hala konuşuyor orada. Hadi yürü, uzak dur pembeden. Hadi yürü git.
Öyle olsun bakalım Ethem abi. Elbet rüzgar bir gün bizden yana da eser. O zaman görüşürüz. Al.
Ben istersen bunun tarlasını alırım ulan.
Ferhat.
Sultan. Sultan. <laughs> Canım.
Lan Ferhat, telefonda sana müjdeli bir haberim var dedin. Nedir müjdeli haber?
Şey, kısmetlenen bizim için baklavalı bakmış yani.
Ee ne çıkmış falda?
Şey, Pembe abla bugünden itibaren bize karşı yumuşayacakmış. Artık yeter. Buraya kadar deyip bizi evlendirecekmiş.
Eh, hiç olmazsa falın yarısı tuttu be Ferhat. Anamın artık yeter buraya kadar dediği doğrudur da lafın devamı pek öyle değildir be Ferhat.
Nasıl peki?
Artıkın yeter buraya kadar. Bir de o Ferhat'tan yan yana görmeyeceğim seni. Yoksa bacaklarını kırarım be.
Ya ne oldu yine bu kadına Şahanem? Niye delirdi bu ya?
Sorma be Ferhat. Gece bir rüya görmüş. Güya biz evliymişiz de.
Aa, evli miymişiz? Ne güzel ya.
Üstelik altı tane de çocuğumuz olmuş.
Aa, altı tane. Allah süper ya. Ya inanır mısın Şahanem? Ben hep altı tane çocuğum olsun istemişimdir ya.
Yuh, ne yapacaksın altı tane çocuğu? Basket takım mı kuracaksın? Bir taneden fazla doğurma, haberin olsun.
Tamam Şahanem. Kızma hemen. Ortasını bulalım. Ver elini. Beş tane Şahanem ha.
Yok deve. En fazla iki tane doğururum. İşine gelirse Ferhat.
Yok yok. En son beş. Hadi bir tane de evlat ediniz ha. Anlaştık mı?
Ferhat bu kaç?
Beş.
Ben şimdi sana beş kardeşi göstereceğim Ferhat.
Dur bak Şahanem sakın. Şahanem vurma.
Gel.
Şahanem vurma ya.
Gel kaçma.
Şahanem bak. Beş diyorum.
Kaçma gel buraya.
Bak Şahanem.
Gel lan buraya. Ferhat dur kaçma, gel lan buraya.
Gel gel çiçeğe gel, pembenin çiçeğine gel. Gazım batım var, karanfilim var, orkidem var ha.
Kız Pembe, bak söylemeyi unuttum.
He.
Yunus abim sana çok selam söyledi.
Kız o kırnatacı abin hala yaşar mı? Ölmedi mi kız?
Ay güleyim bari Pembe. Yunus abim Almanya'daki karısının yanına gitti. Çok mutlu bir evliliği varmış. Pembe'ye söylersin dedi.
İnşallah o tumbalak karısı Yunus'un üstüne devrilir de altında kurbağa gibi ezilir. Böyle cırt diye ses çıkarır anam.
Kıskanma dul karı, kıskanma. Abim seni bırakıp gitti diye kıskanırsın değil mi? Hmm, kara dul bücüğü.
Kız oynak balina. Sen o lafı şimdi bana mı dersin?
Ee, sana derim tabii. Sende başka kara dul böceği mi var buralarda? Ay!
Allah!
Ya bırak! Bırak kız Pepe! Allah! Bırak lan! Ay! Lan! Ay! Kız bırak! Ay!
Ana! Ay, yetişin belediye.
Ay!
Köpekler bastı anam memleketi. Ay, ay.
Beter Ali?
Ah Ersin!
Kardeşim!
Vay be koçum benim. Ne yapıyorsun oğlum burada? <laughs> Gel bir öpeyim lan seni ya. <laughs> Şile'de otel işletmiyor muydun oğlum sen? Ne yapıyorsun buralarda ya?
Hiç sorma be Beter. Bir şey içer misin?
Çay içeriz.
Bize iki çay.
Ee hayırdır, ne oldu otel?
Biz o oteli işletemedik be Beter. Elimizde patladı.
Yapma ya.
Vallahi memlekette turist akını aldı başını gidiyor. Millet boş yatak bulamıyor. Bizim otelde bir tek turist yok.
Hiçbir turist gelmiyor ya.
Allah seni inandırsın, odalar bomboş.
Deme ya, ne yapacağım peki?
Vallahi ne yapacağım? Bir keriz bulursam oteli satacağım, elden çıkaracağım. Senin tanıdığın bir keriz var mı? Kesin vardır.
Keriz mi? Ulan etem keriz. Demek parasızım diye alay edersin benimle ha. Yaktım seni.
Ne diyorsun Beter? Yok mu keriz?
Olmaz mı abicim? Bir keriz tanıyorum ki kaymaklı keriz. Oteli ona okutacağız. Yana satıştan yüzde on beş isterim ha.
Sen bu oteli sat, yüzde on beşi cebinde bil.
Bu iş bitmiş sayılır Ersin'cim. Şimdiden hayırlı olsun. Hadi bakayım.
Hayırlı olsun. E getir çaydan getir.
Belki seni son görüşüm, yakışıyor mu bu dönüşün? Ortasına dayanamam, bu kaçıncı hoş görüşüm? Senin cebinde başka düşlerin var, benim üzülmek için nedenlerim. Sen güneşli evlerde uyu, benim kaldırım taşlarım var. Bu konulara girmeyelim, olay bitmiştir büyütmeyelim. Eski günlerin hatırına iki yabancıya dönüşmeyelim. Bu konulara girmeyelim, olay bitmiştir büyütmeyelim. Eski günlerin hatırına iki yabancıya dönüşmeyelim.
Oh! Ay ne oluyor be?
Kız çekil oradan. Sana yaklaşma Ferhat'a demedim mi kız? Çekil oradan.
Aman be ana be.
Öf be.
Üf, tövbe tövbe. Uysuz gacı delirdin gene ha.
Konuşma kız oradan oynak. Selim. Aç oğlum bakayım ağzını. Aa, yap.
Açtım abla.
Aç. Açtın mı? A Am yap. Aferin ulan.
Çok yetenekli çocuk. Eba olmasın buralarda. Sirke falan satalım bunu. İyi para verirler ha Melekçe.
<laughs> Aferin be Muharrem. Çok şugar koydun lafa. <laughs>
Hey.
Ethem abicim bir emriniz var mı? Şahane meyvem var. Güzel bir tabak yaptırayım mı şipşak?
Yaptır be Rıza'cığım.
Hemen abi. Oğlum meyve getirin Ethem abime. Şöyle janjanlı manjanlı, alevli malevli. <laughs> Neredesin be Beter? Gözlerim yollarda kaldı vallahi. <laughs>
Geciktim be Rıza'cığım. Çünkü azıcık zengin olmakla meşguldüm canım.
Zengin olmak mı?
Kimselere söyleme Rıza'cığım. Bir otel bulmuşum, full çekiyor. Sahibi azıcık keriz bir adam. Kandırıp yarı fiyatını elinden alacağım adamın.
Yok ya.
Yeminle ya. Biraz sermaye bulabilsem zengin olacağım, zengin.
Kaç para bu otel?
Sana ne?
Canım belki birlikte bir iş yapardık.
Yok arkadaş, ben seninle iş yapmam. Sabah bana söylediklerini unutmadım.
Bırak şimdi, o iş başka bu iş başka. Oteli ben alayım, sana yüzde beş komisyon vereyim. Ha ne dersin?
Seninle işim olmaz. Yüzde beş de iş olmaz.
Yüzde on.
Tamam o zaman. Tamam geç.
Güzel, buyur.
Hadi bakalım kutlayalım.
Gel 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 bak ne diyeceğim. Altı tane var.
Geldi yine uyuzun yanına. Hey! Ayrılın diyorum size.
Ya ayıp be Pembe ablaya, dur ya.
Kes!
Aa, ya Sultan dur.
Ay ne yapıyorsun be?
Ayrılın derim.
Sultan! Sultan geç arkama Sultan. Ya atmasana Pembe abla, atma ya.
Aa, yeter artık be Pembe. Bu çocuk senin yüzünden sanatını icra edemez oldu be.
Abi, sen az önce ne diyordun abi?
Bana yedi bulan senin kardeşin.
Canım bir kafa yemek ister mi diyordun?
Ay Ferhat
Allah, eğlence başladı.
Yetti bana. Yetti bana.
Sultan gel buraya Sultan. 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 Ya ayıp ya. Ya ayıp. Sultan. Ya Allah yapmayın ayıp ya. Ya
Bırak. Burada eğlenin.
Ha yaşa.
Sultan.
Gene mi kavga? Durun! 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 Durun be! Durun! Durun be ya! Durun! Mahvettiniz gazinomu! Mahvettiniz gazinomu! Mahvettiniz be! Mahvettiniz gazinomu!
Ya.
Aa!